Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3D intro nasıl yapılır %100 kesin şeyini göstereceğim, yani çözümünü. Evet, Google açıyoruz ve Panzoid yazıyoruz. Panzoid yazdıktan sonra hemen ilk çıkana tıklıyoruz beyler. Evet, burada böyle şeyler çıkıyor. Buradan istediğinize tıklayabilirsiniz ama benim önerim en baştaki bak. En baştakine bir tıklarsınız. Sonra buradan aşağı inersiniz bak. Mesela aşağı inelim. Mesela şu güzel gibi görünüyor arkadaşlar. Tıklıyoruz, sonra tıkladıktan sonra Open in Click Me Maker yazıyor. Ona da tıklıyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Yanlarda intro örnekleri çıkıyor ama tıklamıyoruz çünkü bizim istediğimiz bu. Evet, bekliyoruz hala. Sonra buradaki göz işaretine tıklıyoruz. Tıklamazsak direkt oynar ve olmaz. O yüzden ilk önce göz, sonra da başlat. Görüyorsunuz beyler. Evet, sonra burayı izlediniz, beğendiniz beyler. Sonra bu cube objects yazıyorsun da bak. Bak bu template değil, basic değil, scan değil, objects bu. Tıklıyoruz beyler. Sonra alta iniyoruz, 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 iniyoruz. Evet bak, burada şeyler var. Textler var. Buradan istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Mesela ama ben diyorsunuz ben bunu beğenmedim. Hemen çıkın geri. Çık, çık de. Tamam mı buradan? Hangisini seçsek? Şunu bir seçelim. Onu beğenmediniz mi? Buna geçin arkadaşlar. Ben yine aynısını yapın, izleyin. Bunu beğenirseniz, beğenmezseniz buradan birisini seçin. İzleyelim be. Ben bunu beğenmedim diyorsunuz. Ya da beğendiniz beyler. Buraya tıklıyorsunuz. Altı iniyorsunuz. Burada textler var. Text'te intro yazıyor değil mi? Bir kez tıklayın text'e. Intro yerine kendi kanalınızın adını yazın. Mesela BHO. Şimdi
Told you before this year is the year of the real
evet BHO yazdık ve BHO yazıyor, görüyorsunuz.
fake niggas get left in the rain. I don't know why chick mentioned my name, but devil man's trying to get attention again.
Görüyorsunuz.
Told you before.
Arkada da gülme işareti çıktı. O gülme işareti nasıl yaptığımızı bilmiyorum. Ama BHO yazdık. İsterseniz mesela kanalınızın ismi bilmiyorum kanalınızın ismi ama isminiz mesela Ahmet olsun. Ahmet yazarsınız. Büyük yazın ki daha güzel görünsün. Ahmet yazdınız.
This year is the year of the real fake niggas get Left in the rain, think 'cause I'm up there.
Beyler ses gelmiyorsa bir dakika.
I don't know why chick mention my name, but devil man's trying to get attention again. Told you before, this year is the year of the real fake niggas get left in the rain. Think 'cause I'm up there.
Gördüğünüz gibi beyler, şimdi sesi duydunuz herhalde. Ahmet yazdık. Şimdi istediğiniz gibi yazdınız. Enter'a tıkladınız buraya. Enter'a tıkladınız. Sonra bak, bu değil, bu değil, bu değil. Download kısmına geliyoruz. En alta inin, en alttan üçüncüsü. Download kısmına geliyorsunuz. Buradan Balanced, bu mod yani Fastest Render, çok hızlı renderlar, yani çok hızlı indirir ama kalitesi kötü olur. Balanced orta, Good Quality yani o iyi, iyi şey. Nasıl desem işte anladınız. Extreme de baya iyi, baya iyi görüntü. Buradan MKV'yi seçiyorsunuz. Start Video Render'a başlıyorsunuz beyler. Burada Calculating falan işte yazıyor beyler. İniyor bu. İniyor. 20 dakika falan yazdığına bakmayın. Bu yavaş iniyor beyler. Bak, bakın ne kadar hızlı doluyor. İşte bu doluyor, bu doluyor, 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 doluyor. Buraya geliyor. Sizi bir tane siteye atıyor böyle site. Orada diyor ki 5 saniye sonra falan inecek. Mesela ben bir tane göstereyim video. Bu da değil. Heh. Mesela bir tane intro örneği. Açılırsa intro örneği görmüş olacaksınız. Eğer açıldı. Ben de böyle ses sorunu geliyor ama size gelmeyecek beyler. Şimdi gördüğünüz gibi intromuz böyle. Ben de neden ses sorunu geliyor diyorsanız onu ben de bilmiyorum ama şunu biliyorum ki bak. Bakın ben hani bende ses gelmiyor ya. Bende ses gelmiyor. Görüyorsunuz. Ses gelmiyor. Ama YouTube'a attığınızda o ses kesinlikle gelecek beyler. Şimdi kanalıma bakayım. Kesinlikle gelecek. Kanalıma giriyorsunuz. Evet, mesela intro, yeni intro. Bakın beyler, ses çıkacak.
Take me.
Evet, gördüğünüz gibi ses çıkıyor yani. Onda sorun yok. Burada inecek, sizi bir siteye atacak. Siz o sitede de bekleyeceksiniz azıcık. Ve sonra inmiş olacak. %100 çözüm beyler. Sorunu olan altta belirtmeyi unutmasın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video like atmayı unutmayın ve bay bay.